Sizlerle birlikte bir tane sürpriz kutunun yerini göstereceğiz. O zaman hemen başlayalım. Nimda'nın çatısında arkadaşlar. Onun için uçağımızı hemen kullanıyoruz. Ve buraya giriyoruz. Zaten burada hemen sürpriz kutumuz. Arkadaşlar bu arada PKXD'ye güncelleme geldi. Altın verdi arkadaşlar. Birinci sürpriz kutuyu buldu yazıyor arkadaşlar. Belki başka sürpriz kutu da bulabiliriz. Şöyle bakalım. Sürpriz kutu videom olduğu için bugün. Hala mağara var. Tavşana bakayım bir iyi mi? Tavşan nasıl? Ya da bandı yok. Ama tavşanın şey... Aa, boyu nasılmış? Kabul. Hiç girmemiştim. Tamam. Başlayalım. Bu oyunda ne yapıyoruz? Neler yapıyoruz değil mi? Sanırım öyle. Tamam. Başlayalım. Evet işte böyle bunların yeşilde kalacağız. Tamam. Yeşilde yan düşer. Düştüler. Bak. Hissettim arkadaşlar. Bakın değmesem. Neyse. Bu oyundan çıkalım. Böyleymiş bu oyunda. Fazla bekletmek istemiyorum. Sürpriz kutu arayışım var. <gasps> Arkadaşlar hala Hatmut'un şeyleri kalmamış ve Hatmut'u da şeylerini bulur. <gasps> Arkadaşlar sürpriz kutu bulduk. Bulalım. Hatmut'un ne de bulacağız? Varsa tabii, yok bence. O yüzden bulmayacağız. Elmas vardı arkadaşlar. İkinci sürpriz kutumuzu da bulduk. Aa, Almin nasıl kurtuldun sen kendin? Biz de seni kurtarmaya çalışıyorduk. Bakayım mağarada Alev ve şey ne yapıyorlar? Alev ne yapıyor bir bakayım. Onun ismine ben Alev diyorum arkadaşlar. Bir tane kötü var ya hani piri kızla şey. Unuttum ismini, Alev diyorum sadece. Arkadaşlar suya düşürmüş kadını. Kat bir şey diyor. <laughs> Arkadaşlar kat konuşan kat. Konuşuyor bu kat. Arkadaşlar. Evet. Burada şey yok ama nereye gitti? Alev yok.
Sizi böyle bir başka kostümle bir gün video bir bakalım. Bir önümü göremiyorum neyse ama. Nimda'nın karasına bakalım. Evine girmemiş. Hava alıyorlar sanırım. Hemen şöyle. Ay düştüm. Bu nereye gidiliyormuş? Hemen bakalım bakalım bakalım. Ha, buraya gidiliyormuş arkadaşlar. Arkada bakalım. Ha. Oldu. İnşallah like atar bir de size videom arkadaşlar. Ha, tamam. Oldu, zıplamam da geçti. Şimdi bakalım Flicker'ın şeyleri gelmiş, kostümleri gelmiş. Hemen marketten bir bakalım neler gelmiş. Şöyle bir bakalım buraya Flicker'ın kılıcı. Bakın Flicker şeyi falan arkadaşlar burada. Arkadaşlar tamam. Şimdi ne yapıyorum? Oyunu oynayalım. Sanırım orada bir yer var. Sanırım. Yok. Ama inşallah vardır. Aslında ne Flicker ve şey. Aa, tabii ki de oradalar. Oradalar mı? Ya da bilmiyorum. Tabii ki de bu oda biz böyle eğlence yapıyor ama biz de. Ne? Evet. Oo.
Arkadaşlar başardım da. Şimdi tam. Şimdi oy oy kaç. Bugün taşıma Flicker yapıyor. Özgür TV'de bir tane Flicker videosu izledim. Beğendim onu arkadaşlar. Çok az like almış. Flicker videosu böyle. Flicker evine gitmişler Maya'yla. Onu beğendim arkadaşlar. Ben de gittim Flicker'ın video evine. İki tane kişi kaldı. İzleyelim arkadaşlar. Şey mi kazanacak o mu? Aferin sana kız. Sen kaldın ha. Başarabilirsin kız. Kız sen de elenirsen oyun hata verer. Çabuk çabuk zıpla. Zıpla kız. Zıpla. Ya kenardan geç. Hoplayarak. <laughs> Görünmez hopladan. Hopla. Hopla. Merdivenlerden çıktı be. Merdivenlerden çıktı be. Şimdi de şuradan. Hemen kız. Hadi şuradan zıpla. Helal kız. Helal. Bravo sana kız. Bakın oradan kız. Gözükmüyor ki Allah. Hemen şuradan hemen çıkayım. Bir altınlarımızı alalım. Evet arkadaşlar. Bir bakalım. Evet. Şey altını aldık. Sürpriz kutuda yine başlayalım arkadaşlar. Biraz eğlenceli yaptı sürpriz kutu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar güneşin bir şeyinde bir şey görmüyor muyum ben? Yoksa gözlerim yanlış mı görüyor? Hemen oraya bakmalıyım. Siyah bir şey var orada. Arkadaşlar yine güneşte dertler yine. Flicker burada bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Hep güneşte. Alev oturmuştu bir kere Flicker da bakıyordu bizlere. Arkadaşlar orada siyah bir şey görüyorum güneşte. Görüyor musunuz? Evet görüyoruz.
Aa, bu şey güneşten yürüyorlar arkadaşlar. Şuna bakın. Güneşte neler çevirdiler acaba? Böcek mi yakaladılar güneşte? Çünkü bu böcekçi arkadaşlar. Böcek yakalıyor bu şeyler. Göstereyim size nasıl böcek yakalıyor diye. Hemen şuradan şeylere geliyoruz. Aa, ama yani bakılmış. Buradan bakılmış. Hemen şuradan böcek çantası var. Böcekleri yakalıyor yani arkadaşlar. Tamam, ben de binebilir miyim sizlere? Ah arkadaşlar, tamam. Nereye gidiyorsunuz bakayım siz? Siz nereye gidiyorsunuz ha? Bence nereye gitti? Orada bir şey var arkadaşlar. Hemen evime ışınlanıp robota ışınlayacağım. Herkesin üstü yok bugün. He, şey yapılıyor. Sen kötü müsün? Neyse. Aa. Kılıç savaşması. Okuyamıyorum ki. Şu anda işim yok çünkü. İşim var kız. Sana ne? İşim var. İşim var benim. Görüyorsun ha? Seni gide. Şimdi ben seni bir döverim. Kız sen kötü müsün? Kötü. Kötü bu. Ve destek kötüdür arkadaşlar. Neyse, gözleri bize bakıyor. Gidiyor. Hemen şöyle atlayalım onun yanına. Gidelim gidelim gidelim. Medeniyet var. Arkadaşlar. Ben seni yakalayacağım. Şimdi ben Marinette'im? Seni yakalayabilirim. Geç artık. Videonun en başındasın sen. Huh, tamam. Kurtulduk işinden. Buradaki robottan yani bu seri kız.
Trigger her şeyi tasarlıyor. Arkadaşlar, hemen şöyle kıyafetlerime girelim. Buradan gözüküyor zaten böyle bir kıyafet. Zırh. Zırh. Bu da arkadaşlar, o kadar güzel verim var ki. Bu varmış. Arkadaşlar, onu almayacağım ben bugün Demet'e çünkü o böcek şeylerdenmiş. Akşam oldu. Hadi, hadi Alev ve Trigger, bir de Almin'le Nimda. Hadi savaşın da göreyim bir. Hiç savaşmıyorsunuz ha. Bütün kişiler görmüyor. Biz de diyeriz ki kenardan Almin, Nimda diyeriz ve değil mi arkadaşlar? Bir savaşına bir bizim takım kazansın. O onlar da başka evine gitsin. Tamamdır arkadaşlar. Nimda'nın evine gittik. <gasps> Nimda neler hazırlamış? Şuradan gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Aa, bu görünmezmiş arkadaşlar, gidebiliriz. Ama Nimda izinsiz gidince çok şaşıracağız. Şaşıracak. Ben normalde bunu yapmazdım arkadaşlar. Hile var, hileyi de Nimda'nın evinde. Cemalim yoktu. Durun, üst kata gideyim. Arkadaşlar, burası da ne? Buradan bir duvar bu abi. Niye buradan koyuyorsunuz? Bir şurada inceleyelim. Bir görünmez gidiş var mı diye. Var gibi geldi ama hala kalbim var gibi dedi. Ama yok arkadaşlar, yok. Siz kalbinize inanmayın. Bence var. Ay bence yok ama kalbim var diyor. Siz kalbim. Benim kalbim de o. Oh, oha. Evet, geçelim bakalım. Yalan bu. <gasps> Gerçekten de gizli giriş. Hemen oraya bakmam gerek. Oraya bakmak istiyorum. Bakacağım. Bakacağım. Tamam, bakacağım. Tamam.
Tüm bayrakları ben alacağım be. En başta da balık var. Hemen alalım. İlk gelen benim. Şöyle bir bakalım. Burada disco yeri var. Arkadaşlar. Benim de burada ne yapıyor arkadaşlar? Ama şu sopa da ne? Üstte çıkıp bakacağım. O sopa ne diye. Durun arkadaşlar. Aa, böyle sarılıp böyle bir parça mı bilmiyorum arkadaşlar. İsim unuttum. Tamam, neyse. Oyun ev, oyun ev. Çok bir tatlı oyun ev. Arkadaşlar böyle bir şey yapmak istiyordum ben böyle. Bir tane ev satın almak istiyorum arkadaşlar. Bakalım kaç milyona ev vermiş. Tamam. Bu evi çok beğendim arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok tatlı bir ev. Buraya her eşyanızı koyarsınız arkadaşlar. Çok güzel bir ev. Arkadaşlar. Yine aynı oyunlar arkadaşlar. Şu oyunu biliyoruz. Aynı oyun. İşte o aynı oyun gelmiş. Ama bu yani Freddy'nin helikopteri. Ay şeyler arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. Gel sesini kısacağım arkadaşlar. Biraz kısacağım ki benim sesim gelsin arkadaşlar ondan. Bakın arkadaşlar ben demiştim. Ay bunu kadar çok tatlı ha. Amin. Şey ne kadar. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar ben ona aşağı gitmiyorum ki. Ay, ya aşağı gidiyor bu. Tamam. Öne değil aşağı. Aşağı gidiyor bu. Arkadaşlar. Ben mendilde silemiyorum bile, mendil yok burada arkadaşım. Durun bir saniye arkadaşım, şuradan bir çıkayım.
Ne oluyor bana, gözlerime bak. Oyuncu kıza dönüşüyorum galiba. Arkadaşlar oyuncu kız oldum. Aa! Ne olacak benim halime ama evde. Benim hala var şükür evde. Var ama hangi zırh parçasından oldum. Bir de böyle prensesin ayakkabısından. Ben de mi şimdi kötüyüm? Hayır, kötü olmak istemiyorum ki ben. Durun arkadaşlar. Şuradan kıyafeti giy. Bu ayakkabı işte. Bakın arkadaşlar, gösteriyorum çünkü şey yok. Bu evin içine gireceğiz. Ay güzel bir evmiş aslında. Arkadaşlar bu evi alıyordum zaten. De sürpriz kutu oyunu oynayacaktık. Şimdi arkadaşlar şunlar bir çiçek. Böyle bizi ısıtacaklar. O yüzden biz de kalbine bakıp yola gideceğiz. Ama bu yola giderse o bizi ve baştan başlarız. Kalbine arkadaşlar tamam, oyunumuza baş. Şimdi ama şu yeşil şeylere basarsak cevap geliyor yanlışta ve bizi ısırıyor, biz de cevap şu yeşil şeylere bas. Ay şöyle. Burada bir yol yok. Dur. Durun arkadaşlar. Aldım. O da kalktı. Sonra oyuncu kız olduğum zaman siz de oyuncu kızı. Sen nasıl buraya gelin, ben işte gördüm bu evi. <gasps> Arkadaşlar şurada bir gizli bölme var. Ah, giremedim o gizli bölmeye. Ah, evet gidiyordum. Tam şurada. Hadi girebilirsin. Kendini. Arkadaşlar o gizli bölmeye gitmek istiyorum. Arkadaşlar onunla uçakla gidebiliriz. Uçak evde duruyor. Biz kontrol ediyoruz uçağı.
Hemen. Arkadaşlar buraya geldik. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar burada şey ne işi var? Oo! Arkadaşlar birisi baktıysa çok harika bak yapmış. Sen burada satıyor mu şeyler? He, bizim haberimiz yok. Nimda da sanıyor ki sen hapisteyken. Sanki sen kalsın. Bir hapse koymak için. Şunu yapalım. Doğru. Korunmak için şunu yapalım. Arkadaşlar yol bebek topu vardı. O da gitmiş. <laughs> Yol bebek kucası olacak. Yok yok olmaz arkadaşlar. Ben olur sanıyorum arkadaşlar. Yine güzel gelmiş mi? Şimdi hemen bakıyoruz. Çünkü güncelleme geldi arkadaşlar. Size söylüyorum. Kardeşim, ay kardeşim diyorum. Kuzenim mi? Kardeşim. Ada işte. Ada inşallah bu videomu görer. Çok önemli bir video. Çok önemli bir video yaptım. Aa arkadaşlar yol yüzü var. O zaman yol güncellemesi gelecektir bir günde. Arkadaşlar ben bunu almak istemiyordum. Hayır. Tamam. Almadık. Soul Saints. Low Saints. Aa, arkadaşlar orada birisi var. Durun. Arkadaşlar bunun evinin içine giriyoruz. Ben okudum. Yazısını Bak, nerede benim eski sırtıcığım? Sana ne? Eski sırtıcığım nerede benim? Eski sırtıcığım nerede benim? Seni ben yerim. Sen kaçırdın mı? Hayır yedi, hayır gel. Kaçırdın mı sen onu? Bak seni döveceğim kaçırdıysan. Ne bunu nasıl değiştiriyor? Bak işte bu. Bu kızı kaçırdın mı sen? Bu kızı kaçırdıysan vallahi şey. Oo, güzelmiş bu renk de güzel. Şu mavi renk de güzelmiş. Bakın. Yapacağım. Bakalım nasıl oldu. Güzel oldu bence arkadaşlar.
Bay bay. Arkadaşlar bir sürü şey yaptık ve bu güncellemeyi inceledik. Bay bay.